V I P Fizik YouTube kanalından herkese selam. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım çalışmalarınız çok güzel gidiyordur. Arkadaşlar sınava yaklaşık beş ay gibi bir süre kaldı. Ve ben de sizler için bu süre zarfında nasıl faydalı içerikler üretebilirim diye düşündüm. Bir de YouTube'dan bana yazılan yorumları da dikkate alarak, çünkü oradan yaptığınız yorumların tamamını okumaya çalışıyorum. Oradan gelen istekleri de dikkate alarak önümüzdeki süreçte, yani çok yakın zamanda yapacağım çalışmaları şimdi sizlere anlatacağım. Çünkü oradan çok mesaj geliyor, hocam hangi videolar yenilenecek diye. Ben de bu anlamda sizlere bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Çok yakın zamanda, yani önümüzdeki pazartesi gününden itibaren yapacağım çalışmaları sizlere açıklıyorum arkadaşlar bu videomda. Gençler öncelikle bildiğiniz üzere ben bir buçuk ay gibi bir süre önce on ikinci sınıfın birinci dönem konularının tamamını tekrar eden efsane tekrar serisi çekmiştim. Burada düzgün dairesel hareketle ilgili tam üç tane video çekmiştim. Ancak bu öyle bildiğimiz gibi bir tekrar serisi değil. Gerçekten konunun tüm detaylarını öğreten soruları seçerek çok güzel bir tekrar serisi yapmıştık. Evet, burada çembersel hareket videosu üç tane videodan oluşuyordu. Bu videoların sonunda arkadaşlar ben sıra sende soruları diye bir e, soru paylaşıyordum. Ancak fırsatım olmadı. Yani o sıra sende sorularının cevaplarını henüz atamadım. Dolayısıyla benim ilk çalışmam, yani ilk yapmak istediğim bu sıra sende sorularının cevaplarını çekmek. Yani bunları cumartesi ve pazar günü halletmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki pazartesiye bu sıra sende sorularını sarkıtmayacağım. Bakın dönerek öteleme ve açısal momentumla ilgili efsane tekrar serisi. Bu arada bu efsane tekrar serileri nerede? on ikinci sınıflar için hazırlamış olduğum oynatma listesinde. Bir de arkadaşlar A Y T, yani iki bin yirmi bir güncel konu anlatımı A Y T videolarının oynatma listesinde aynı şekilde bu videolar var. Bakın bunları okuldaki yazılılardan önce de muhakkak izlemeniz gerekiyor. Üniversite sınavına girmeden önce de muhakkak izlemeniz gerekiyor. Çok güzel bir tekrar serisi. Yine bu açısal momentumun sonunda da yine sıra sende soruları koymuştum. Bu sorular çok güzel. Eğer çözmediyseniz, eğer daha görmediyseniz bu soruları kesinlikle öneriyorum. Yani bakmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra kütle çekimi ve Kepler yasaları ile ilgili bir video yaptım. Daha sonra basit harmonik hareketle ilgili sanırım iki video yapmıştım. Basit harmonik hareketle de ilgili. Bu iki videonun da sonunda yine sıra sende soruları sordum. Yani benim yapmak istediğim ilk çalışma yarın cuma günü, cumartesi günü ve pazar günü. Bu üç gün içerisinde bu sıra sende sorularının tamamını bitireceğim.
Pazartesi gününden itibaren ise ne yapacağız arkadaşlar? İşte şimdi ona geldik. Evet arkadaşlar, efsane tekrar serisi ile on ikinci sınıfın birinci dönemini baştan sona tekrar ettik. Ancak on ikinci sınıfın ikinci dönem konularını henüz bir tekrar çalışması da yapmadım. Bir de arkadaşlar onların konu anlatım kısımlarında da el yazısı falan vardı. Orada da e, soru sayıları falan biraz eksildi. Biliyorsunuz üniversite sınavında çıkan soruları çözmek artık e, YouTube üzerinden çok e, doğru değil. Yani bu süreçten sonra doğru değil. O yüzden o videoların bazı kısımları ister istemez e, ben kesmek zorunda kaldım. Yani o videoları baştan yeniliyorum arkadaşlar. Çalışmamız bu. Pazartesi gününden itibaren atom modelleriyle başlıyoruz. Arkadaşlar konu anlatım videoları olacak. Gerçekten çok güzel videolar olacak. Atom modelleri, bu çalışmalarımı hazırlarken Milli Eğitim'in çıkarmış olduğu iki kitabı da inceliyorum arkadaşlar. Anadolu Liseleri için hazırlamış olduğu kitabı da inceliyorum. Fen Lisesi için hazırlamış olduğu kitabı da inceliyorum. Tamamen müfredata uygun. Bakın birebir, yani güncel videoları sizler için hazırlayacağım. Atom modelleri ile ilgili yanılmıyorsam dört tane konu anlatımı, tabii konu anlatımlarının içerisinde soru çözümleri de oluyor. O yüzden konu anlatımı dört video oluyor. Yoksa konu anlatımı iki videoda biter. Ancak arka arkaya konu anlatımı hiç soru çözmediğimiz zaman konular kalıcı olmuyor. O yüzden ben konu anlatırken soruları da biraz araya koymayı daha mantıklı buluyorum. O yüzden atom modellerini dört tane konu anlatımlı soru, yani konu anlatımı ağırlıklı, aralarında soru olacak şekilde dört video. Daha sonra iki tane de soru çözümü olmak üzere altı videoyla pazartesi gününden itibaren atom modellerini baştan çekiyoruz arkadaşlar. Tamamen yeni, güncel, gerçekten çok güzel bir şekilde çekeceğiz. Ve her sene soru geliyor. Her sene arkadaşlar. Yani atom modellerinden geçen sene zaten kaldırılmıştı on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları. O yüzden geçen sene soru gelmedi ama atom modellerinden yüzde yüz soru geliyor. Bunu yapacağız. Bu bittikten sonra bu muhtemelen bir hafta gibi bir süre sürer. Daha sonra büyük patlama ve radyoaktivite konularını işleyeceğim. Bu ikisi de yaklaşık bir hafta sürse ikinci hafta oldu. Üçüncü hafta özel görelilik, siyah cisim ışıması gibi konuları anlatacağım. Ve dördüncü hafta fotoelektrik olay, Compton olayı, modern fiziğin teknolojideki uygulamaları. Yani arkadaşlar yaklaşık A Y T sınavında dört beş tane soru gelen konular bunlar. Yani çok önemli, gerçekten çok önemli.
Biraz sözel ağırlıklı. O yüzden bu konuları ben size iki kez dinlemenizi öneriyorum. Şimdi daha önce paylaşmış olduğum toplu P D F'lerde biliyorsunuz bu konuların önceki halinin P D F'leri var. Yani el yazısıyla hazırlamış olduğum P D F'ler var. Şimdi siz diyebilirsiniz ki hocam biz onları boşuna mı çıkarttık? Hayır arkadaşlar, kesinlikle boşuna çıkartmadınız. Zaten bu konular sözel. Dolayısıyla bu arada burada e, atom altı parçacıklar da olacak bu radyoaktiviteden sonra. Onu yazmayı unutmuşum. Atom altı parçacıkları da tekrar yani yenileyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi sizin daha önceden eğer çıkarttıysanız toplu P D F'i herhangi bir kaybınız olmayacak. Çünkü zaten bu konular sözel, ağırlıklı konular. O yüzden bu konuları ben iki kez bitirmenizi tavsiye ediyorum. Yani önceden çektiğim videoları da bir kere izlersiniz. Daha sonra bu yeni çektiğim videoları P D F'ini indirirsiniz veya indirmezsiniz. Bir kere de buradan izlersiniz ve beş tane netiniz cepte olur. Garanti olur. O yüzden kesinlikle şöyle düşünmeyin. Ya ben önceden çıkartmıştım çıktıyı, keşke çıkartmasaydım. Yenilenecekmiş, o zaman çıkartırdım. Arkadaşlar bekleyecek vaktimiz yok. Yani bir an önce çalışmalıyız. Dolayısıyla ben sadece şu an atom modellerinin P D F'lerini hazırlayabildim. Bu P D F hazırlamak beni öldürüyor. Çok zor. Gerçekten çok zor. Çünkü böyle sıradan bir çalışma olmasını hiçbir zaman istemiyorum. Yani benim kanala attığım videoların en büyük özelliği bu. Her çalışmayı yaparken bu çalışma kanalın en iyi çalışması olacak diye e, içimden geçirerek o çalışmayı yapıyorum. O yüzden çok zamanımı alıyor. Yani atom modellerini böyle bir anda hazırlamak var. Bir de bütün ayrıntılara dikkat ederek müfredat neyi almış, neyi almamış. Yani her şey böyle güncel ve müfredata uygun olmasını istediğim için çok zamanımı alıyor. O yüzden arkadaşlar ben bu hafta atom modellerinin P D F'lerini hazırlamakla geçti. Bu haftaki günlerim böyle geçti. Daha sonra yani büyük patlama, radyoaktivite, özel görelilik, Compton, fotoelektrik bunların P D F'leri henüz yok. Olsa ben size zaten hepsini birden paylaşırım. Bunların henüz P D F'i yok. Ben bir yandan video çekeceğim, bir yandan yeni P D F'leri hazırlayacağım ve bir ay gibi bir süre içerisinde on ikinci sınıfın ikinci dönem konularının tamamını baştan sona süper bir şekilde yenileyeceğiz ve dört beş tane netiniz cepte olacak diyorum. Evet, önümüzdeki pazartesiden itibaren bu konuları kanala yüklemeye başlayacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada arkadaşlar sizlerden bir ricam daha olacak.
Çok sevdiğim bir aile dostum. Ee, daha doğrusu arkadaşım da diyebilirim. Yani kardeşim kadar sevdiğim bir e, kişi. Şu anda e, bir rahatsızlığı var arkadaşlar. O da beni çok üzüyor. Gerçekten motivasyonumu çok düşürüyor. İster istemez aklıma takılıyor. Yani dolayısıyla ben burada sizlerden de o kardeşim için güzel dualarınızı bekliyorum. Yani en, en yakın zamanda sağlığına onun da kavuşması dileğiyle diyelim. O da benim biraz bu ara e, video atamamamın nedenlerinden bir tanesi de o. Bir de zaten kendi rahatsızlığım var. Sesim bu ara çok kısılıyor. Yani sebebini bilmiyorum ama sanırım e, kış aylarında olduğumuz için evde çok e, petekler e, evdeki havayı çok kurutuyor. Galiba onun olumsuz bir etkisi var. Bunun da önüne geçmeye çalışıyorum. Bu arada ses kısılmasına iyi geldiğini düşündüğünüz bir şey varsa yorumlara onu da yazın arkadaşlar. Yazın da kurtulalım artık şu ses probleminden ve bir an önce videolarımızı yüklemeye başlayalım diyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakmayı ve bu atacağım videolara sonuna kadar destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.